Fırında köfte patates tarifi. İçi sulu dışı lezzetli olan köfte patates tarifiyle karşınızdayım. Sosu ile bütünleşmiş köfte patates tarifimi deneyip yorumlarınızı paylaşırsanız çok sevinirim. Malzemeler: üç yüz gram kıyma, bir tane yumurta, iki yemek kaşığı galeta unu, bir diş sarımsak, bir tane soğan, yarım demet maydanoz, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı kırmızı toz biber, bir çay kaşığı tuz, üç tane patates, iki yemek kaşığı zeytinyağı, bir çay kaşığı kajun, bir çay kaşığı yeditürlü, bir çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı kekik. Köfte ve patatesleri iki yüz derece fırında ön pişirme yapıyoruz. Sosu için yarım çay bardağı zeytinyağı, bir yemek kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı biber salçası, bir su bardağı su, bir çay kaşığı yeditürlü. Köfte ve patatesleri borcama diziyoruz. Sosu döküp tekrar fırına yolluyoruz. Ön pişirme yaptığımız için köfte ve patatesler lokum gibi pişti. Pirinç pilavı ile servis edebilirsiniz. Afiyet olsun.